Evde değiliz biz burada. Onun için ara sıcakta siz doyumluk gelince de eleştiriyorsunuz, tadımlık gelince de eleştiriyorsunuz.
E tabii ki. Ama tamam.
Ara sıcak demek bir tadımlıktır zaten.
Hayır.
Ana yemeği mi?
Peki on bir çeşit yemeğin hepsine ayrı ayrı vakit.
Ana yemeği mi?
Mesela havucu bile yıkaması, soyması, işte balığıyla kavurması gerekir.
Evet. Soyması.
İstiridye mantarını aynı şekilde temizlemesi, tereyağında kavurması gerekir. Lazanya zaten başlı başına bir iş. Kabak dolması, o ana yemeği, pilavı, arpa şehriyeli,
Ben onu söyledim zaten.
Cacıkı vardı.
salatası, cacığı. Şimdi bunların hiçbiri çok basit diyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Ama zaman alıyor.
Kendi aralarında ayırarak düşünürsek evet cacığı yapmak kolaydır. Ama cacığın yanı sıra üç çeşit daha şey yapmak el oyalamaz mı? Sebzeleri soy, yıka, kavur, e
Do doğra et.
Sonra
işte yoğurdunu bilmem nesi. Ya el oyalar on bir çeşit. Onu söylemeye çalışıyorum.
çok çok özür dilerim. Salatalığın e, yıldız şeklinde kesilmesine kadar ayrı bir e, şekilde kesimi yaptı.
E tamam da biz salatalığın yıldız şeklini görmedik ki.
Bakın onun özelliği, bakın.
Yoğurtla karıştırılmıştı zaten.
Laf yapmasınlar diye biraz ufak yerlerinden koyuyorum etini. Çünkü normalde Özbek pilavın eti büyük büyük doğranır. Şimdi bilmedikleri için ona da demesinler. Neden ufak doğramadın diye. Salatamıza sadece tuz koyuluyor. Öyle zeytinyağlı, sıvı yağlı bir salatamız değil. Çünkü Özbek pilavı zaten yağlı, etli. İçerisine sadece tuz koyuyoruz. Büyük doğradın diye laf edebilirler. Çünkü zamanla yarışmak kolay değil. Kolay gibi gözüküyor ama.
Hepsi emek. Yarın sizin gelininiz mutfağa girdiğinde,
Tabii ki emek. Zaten o zorluğu göze aldığımız için bu yarışmadayız.
şimdi yarın girdiğinizde gelininizle mutfağa neler olduğunu, kaç dakikanın veya o kadar zamanın bir
Tabii ki.
Tabii.
havuçun bile soyumunda tıkanıp kaldığınızı yaşayacaksınız zaten.
Vallahi biz biz üç gündür evde prova yapıyoruz.
Beş günde
Saat tutarak.
Bravo, ne güzel.
yapsanız, bakın
O çok önemli.
Gerçekten Zuhal Hanım.
Prova yapmanın önemi çok önemli.
beş günde yapsanız buradaki gibi olmuyor.
Üç gündür yapıyoruz.
Öne- çok önemli bir şey.
Pazar gününden beri biz evde prova yapıyoruz ve
Ha?
Şöyle salatamız.
gerçek fikirlerimizi söylüyoruz.
Sağ olun.
Salatamız sadedir.
Olmuş veya olmamış.
Ne salatasıydı bu?
Şey, normal çoban salatası gibi ama sade.
Yani pilav yanında o gider, Özbek
Ha,
Pilav zaten etli
pilavı yanında.
domates, soğan, biber, salatalık.
yağlı olduğu için salatamızda yağ koymuyoruz.
Serpil Hanım da benim menüm çok, menüm çok dedi dedi ama orada da bir polemiğe girdik zaten onunla. Yani şöyle, menünün çok olması o kadar önemli değil ki, zaten bu yarışmanın formatı belli. Çok yapıp da yani zaten birer çatal bir şeydi.
Özbek pilavı etli, havuçlu.
Neden çukur tabakta Fatma ablacığım?
Vallahi bizde <clears throat> pilav böyle derin tabakta gelir. Çukur tabakta.
Fatma Hanım, ben senden çok böyle etli, tereyağlı, Bu tür şeyler bekliyordum ya.
Zaten Serpil Hanımcığım etli. Bu da etli, öbür e, e, şeyimiz de etli, pegodimiz de etli.
Ama çok, çok sade kaldı. Çok.
Sade.
Çok sade. Çok sade kaldı. Yani şu ana kadar yediğimiz beş çeşit oldu hemen hemen. Çok kaldı sade.
Pilavın yanında derken zaten içinde eti var.
Şimdi tamam.
Yanında yine mi et yapılması gerekiyordu?
Bakın biz de yapıyoruz bu pilavı. Biz de bizim de yöremize
Tamam.
Maskesiz konuşmasak.
ait. Ay pardon.
Ama tamam da bunun yanına gene nasıl et verebilirsin?
Bunun yanında et olmaz.
Hayır et değil ama pilavını
Heh.
Bir et yemeği diyor.
daha değişik tutup daha farklı bir şey çıkarabilirdiniz. Onu anlatmak istiyorum.
Nasıl yani? Bu Özbek pilavı bu.
Şimdi tamam Özbek pilavı ama çok sade kaldı.
Sade buna, bundan artık ne koyabilir?
Ama zaten içinde hepsi, her şeysi var. Sade değil. Eti var, havucu var. Öyle kolay bir yemek değil. Bir de zamanla yarışıyoruz burada. Öyle evdeki gibi değil. Etleri büyük büyük koydum, sonradan doğradım.
Nasıl pişirdin eti?
Soğanla eti kızarttım. Ondan sonra havucu attım.
Tamam.
İyice kızardıktan sonra suyunu koydum. Eti piştikten sonra pirincini koydum.
Hı.
Hani kolay bir yemek değil.
O özel bir siyah tencere getirmiştin onu da değil mi?
Evet, tenceremi getirdim. Yani bunun yanında zaten eti var.
Salatadan da lütfen tadın.
Etli bir şey gitmez ki. Zaten doyurucu.
Ha, bunun yerine başka yemek seçseydin
Şimdi başka bir yemek
Ha, yerine işte
manası.
seçebilirdiniz.
bizim yemeklerimiz hamurlu olduğu için bir de mecbur lazanya yapacağımız için
Hep hamur, hep hamur olmasın dedim.
Mesela başka ne var etli bir yemek? Pilav dışında farklı bir yemek, ana yemek.
etli hamurlu olan mı?
Yok, ana yemek. Yani etli, etli bir yemek.
Hınkalımız var.
Etten olan bir yemek.
İşte hamurlu ya o.
Etten pişirilen bir yemek. Hamurlu da olabilir ana yemek.
Etten pişirilen hamurlu işte bizim mantı.
Bizde genellikle, ağırlıkla hep hamurdur.
Evet. Anladım. Hani çeşit olarak başka ne?
Ama bu
Mesela tavukla ya da ne bileyim kırmızı etle yapılan başka yemekler kullanmıyorsunuz.
çok tavuk kullanmıyoruz biz. Hı hı, evet. Ama pilavda
Kırmızı etle başka ne yemekleriniz var? Farklı yemek.
öyle çok <laughs> yok, hep etli hamurlu. Ama pilavımızda hani misafir gelince pilavsız gönderilmez.
Evet evet onu biliyorum. Onu biliyorum. Hani farklı bir yemek var mı diye merak ettik.
Hani en iyi yemeklerden biridir.
Değişik bir ana yemek.
Yok, hamur var. Hamur dışında çok yok.
Hamurlu et ne var mesela ana yemek?
Kıymalı.
Ya da kuşbaşı etli fark etmez.
Evet. Şey ya diyorum ya, hamur var. İşte mantıyı kuşbaşı doğruyoruz içine.
Başka?
Bir de hinkalada içine kıyma koyuyoruz.
Onları biliyorum. Mantılar falan.
Hı hı, evet.
Başka yemek olarak çeşit yok mu yemek çeşidi ana yemek?
Ana yemek olarak.
Yani etten yapılan
E bizde hep,
Neyimiz var? Hep et hamur. <laughs> Çok yok yani.
anladım.
Etli hamurlu.
Yok mu Fatma abla?
işte hep öyle, hep etli hamur bol.
E, ya tamam et de.
Böyle haşlamalı şeyler var ama onlar çorba sayılıyor bizde.
Kavururuz böyle,
Sizde sulu yemekler çorba mı sayılıyor?
aynen etli, kemikli, kemikli,
Hani kemikli biz çorba diyoruz.
Evet bir kere daha bir çorba yaptılar. Bayağı bizim yani
etli kemikli.
Ara yemeğimiz, ana
şey
Kaynatma
yemeğimiz.
gibi türlü gibiydi falan.
çorba deriz.
Herkes yemek mi bu dediler.
Evet.
Çorbaydı mesela.
Çorba, çok kaynatma
Bizim öyle sade
Ha ben ana
çorbası.
çorbamız yok.
yemek başka çeşit ne var dedim ama pek yok herhalde senin de
Lahanalı
Evet.
söylediğin.
çorbamız da var.
Hmm.
Evet. Kaynatma çorbamız var.
Lahana çorbasını biz de yapıyoruz.
Turpla, etle, kemikle kaynıyor.
Hmm.
Böyle gene de genel.
Mesela böyle büyük etler sadece parça etlerle yapılan mesela pilavlar var.
Aysa. Evet, evet. O kaynatma çorba.
Gene altında şeyler.
Evet.
Değişik. Evet. Peki ana yemekle ilgili eleştirilere başlayalım. Şükriye Hanım buyurun. Nasıl buldunuz?
Zuhal Hanım, <clears throat> Pirinç biraz diri kalmış, sert.
Evet maalesef.
Zaten Özbek pilavda pirinç diri olur. Öyle Türk pilavı gibi yumuşak olmaz.
Ama diri olur da bu da çok sert.
Böyle çiğneyerek yenir. Onun kendi şeyi öyle.
Sert sert.
Özelliği o.
Evet.
Evet. Böyle Türk pilavı gibi yumuşak olmaz.
Diri kalmış.
Bana da öyle geldi de o yüzden bekliyorum.
Peki tek tek soracağım. Bu önemli bir konu tabii ki. Pilavda dirilik e, bir ölçüsü, kıstası var.
Evet.
Ne kadar diri geldi herkese bilmiyorum. Çok mu az mı?
Yani diri.
Ama normalde diri oluyor.
Olması gerektiği gibi. Ha.
Hani diri öyle çok yumuşak olmuyor.
Lezzeti nasıl yemeğin Şükriye Hanım? Etin falan. Pilavın lezzeti güzel mi?
Et iyi de pilavın tadını beğenmedim ben.
Pilavı beğenmedim.
Şey, ne baharatlar koydunuz içine?
İçinde kimyon var sadece. Kimyondan başka baharat gitmiyor.
Salata nasıl?
Salata domates doğramış bir salatalık. Salata denmez. Bir şey yok içinde yani. Sade domatesle salatalık yedim.
Normal pilav yanında anca o gider. Çünkü bu zaten yağlı, etli.
Ya en azından keşke bir sos hazırlasaydın anneciğim. Çok
Bu pilav.
Evet, sosu yok mu
sade kalmış. Hiç
Sosu da yok.
salatanın?
Hayır hayır bu, bu salataya sos mos
sosu, limonu yok, şeyi yok.
Sos
gitmez.
Ya.
gitmez.
Asla.
Ben domatesin üstüne bile zeytinyağı gezerim.
Ha. Ben de bir limon, tuz, yağ aradım.
Asla asla gitmez.
Hiçbir şey yok içinde.
Yok yok hiçbir şey gitmez.
Yani yoktu bir şey.
Bu bak.
Ha böyle mi oluyor salata?
Soğan, e, e, salatalık, domates bitti.
Evet.
Ha onu ilk kez duyuyorum.
Buna yağ, başka bir şey dökülmez.
Evet.
Söğüş gibi yani. Domates, salatalık, söğüş gibi.
Ben ben az önce dedim ya söğüş şeklinde.
Söğüş yani bu salata değil, söğüş.
Evet.
Ama biz e, o
Zaten biz tek
Ha sizde
memlekette
tek hani
öyleyse bilemem tabii de.
öyle diyoruz.
domates, salatalık bir de soğan kullanacağız diye yazdık menüye.
Şimdi tamam da sos konulmuyor mu? Yok, ona,
Yok
E sen
bunlara sos
konulmuyor.
koysaydın gene de limon, zeytinyağı yani hani
konulur.
Ama
biliyorsun.
Keşke sen
gitmez.
Bizim
koysaydın bunu. Hani tamam koyulmuyorsa koyun ya.
Pilavın yanına gitmez.
Ha gitmez diyor.
Tadı yok ama hiç tat vermemiş.
ama işte pilavla olmuyor.
Gitmez, limon gitmez bu pilavın yanına.
Tatlışkom şöyle bir sorun var. Bu mevsimin domatesinde zaten tat tuz yok ya.
Tad yok ama ne
Biraz
Bir de
yapalım?
tatlandırabilirdim.
üstüne ne tuz, ne limon, ne yağ olmayınca da böyle çok tatsız tuzsuz bir şey olmuş.
Çok zaman gidiyor.
Tuz koydum ama tuz az mı olmuş?
Ha tuz koydun mu?
Çok az olmuş, çok az. Hiç al, almadım bile.
Tuz koydum.
Hani ben
Yemek nasıl peki? Serpil.
ben çok e, hani diri buldum. Hani pişmemiş bir. Şimdi çünkü kıtır kıtır yapıyor. Yapıyor gerçekten.
Normalde öyle yeniliyor da.
Aha, et güzel pişmiş ama şey pişmemiş pirinç.
Pila, pirinci diyorsun.
Bir de kimyonun e, çok tadını aldım. Bilmiyorum ben mi ağır geldi.
Ağır mı geldi?
Çok fazla koydun herhalde.
Yok, onun, onun norması odur. O gelecek.
Ama hani
Buna mesela
Pilavı bastıracak.
etin güzel.
üzüm falan da koyarlar. Sen tercih etmedin mi?
Evet. Kuru üzüm falan koyuyorlar da hani kalabalık olmasın diye
Kuru üzüm koymadın mı?
Keşke
çok koymadım.
Ha.
koysaydın, tadını verirdi ya en azından.
Çok güzel bir tat veriyor ama o yakışıyor bu pilava.
Çünkü biz de yapıyoruz.
Ben aradım.
Çok güzel tat verir.
Hafif tatlı bir şey vardır bu pilavın özelliğindendir hafif tatlı olması ama ben
Çünkü
Biz çok kullanmıyoruz o yüzden.
siz kullanmıyorsunuz anladım canım.
ben daha önce de e, Özbek pilavı yedim şey olarak. Çok güzel kıvamında falan. Bunda dişimde tıkır tıkır yapıyor. Deneyin siz de.
Evet.
Keşke şunu da biraz tatlandırsaydın yani.
Diyorum ya.
Peki Aynur Hanım'a geçelim. Maalesef iç açıcı yorumlar gelmiyor. Nasıl buldun Aydın teyze?
Güzel, eti güzel pişmiş.
Heh.
Etine diyecek bir şeyim yok.
Pirinci nasıl?
Evet, et güzel.
Pirinci Pişmemiş arkadaşlar dedi.
Sana da mı öyle geldi?
Bana da sert geldi. Pirinci sert geldi. Demek onların adeti öyleymiş.
Evet. Salata nasıl?
Salata da güzel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.